Rehberlik Saatinden herkese merhabalar. Ben uzman psikolojik danışman Varol Ardil. Bugün psikolojik danışman Şaban Kamalı ile birlikte pandemi döneminde stres konusunu söyleşi tadında gerçekleştiriyor olacağız. Çin'de başlayıp dünyayı etkisi altına alan koronavirüs veyahut da diğer ismi olan Covid-19 insanların hayatına ciddi etkiler bıraktı farklı alanlarda. Hem sosyal hem psikolojik hem de politik hem de farklı konularda diyebileceğimiz alanlarda yansımaları oldu tüm ülkelerde. Buna bağlı olarak da insanların hem fiziksel hem de psikolojik sağlıkları olumsuz etkilendiği için de insanlar korku, endişe ve kaygılarında da artış gözlemlendi. Biz de bugün bu konuyu ele almak üzere pandemi ve pandemiye bağlı olarak stresi ele alacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Şaban Kamalı, psikolojik danışmanım. Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde 5 yıldır çalışıyorum. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Hizmetleri Bölüm Başkanlığı'nı yürütüyorum şu an.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam konumuza gelirsek pandemi ve pandemiye bağlı olarak stresi düşündüğümüzde neler söylemek istersiniz?
Dilerseniz ilk önce stresten başlayalım.
Tabii hocam.
Günlük yaşamımızda stres yaratan olaylarla sık sık karşılaşabiliyoruz. Trafikte uzun süre kaldığımız vakit ya da işe geç kaldığımızı düşündüğümüzde ya da bu akşam evde hangi yemeği yapacağımı düşündüğümüzde bile stres yaşayabiliyoruz. Yani psikolojik ve fiziksel dengemize etkide bulunan her şey bizde bir zorlanma meydana getirir. Bunun neticesinde de stres yaşarız. Sanılanın aksine kötü şeyler stres yaratmaz sadece. Hayatımızdaki güzel değişiklikler de stres yaratabilir. Üniversiteye yerleşen bir öğrencinin yerleştikten sonraki süreci ya da özel bir güne hazırlanan bir kişinin o hazırlık süreci bile stres yaratabilir. Yani değişimin olduğu her yerde stres mevcuttur. Çünkü bir uyum gerektiriyor. Sadece değişim değil. Baskı hissettiğimizde de, çevresel ve sosyal baskı hissettiğimizde de bunun stresini yaşarız. Ya da engellendiğimizi hissettiğimizde de bu baskıyı hissedebiliyoruz. Şimdi bu bakımdan ele aldığımızda stres hayatımızın bir parçası. Onu bir düşmanmış gibi görmek yerine baş edilmesi gereken bir süreç olarak algılamamız daha sağlıklı olacaktır. Şu şekilde bakmamıza fayda var. Stresin belirli bir miktarda olması daha iyi, yani bizi harekete geçirecek etkiye de sahiptir. Yani çünkü bir eksikliğin yarattığı stres neticesinde biz o işi daha iyi yapma durumuna geçebiliriz. Bu gelişimimiz açısından da önemli. Ya da işte rutinlerimizi yerine getiremeyecek durumdaysak, aşırı panik durumunda, yani stres düzeyi fazlaysa o zaman belki yardım alınması ya da yönetilmesi için daha fazla çaba sarf edilmesi gerekiyor. Tabii az önce örnek verdiğim durumlar biraz daha hafif stres yaratan durumlar olabilir ama pandemi gibi küresel çapta etkisi olan, herkesi etkileyen, çevremizi, ailemizi de etkileyen bir durum. Bunun etkisi daha fazla olacaktır. Stres düzeyi daha yüksek olacaktır. Sadece pandemi özelinde değil. Doğal afetler, terör, göç, cinsel istismar, bu tür durumlar da stres düzeyleri çok yüksek. Hatta travmatik düzeyde stres olabiliyor kişilerde. Bunlara da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Çünkü sonuçta deprem bölgesindeyiz. Depremler oluyor ya da yöremiz gereği yoğun kar yağışının olduğu bir bölgedeyiz. Çığ felaketleriyle karşı karşıya kalma durumumuz var. Bununla ilgili bakanlığın çalışması var, psikodestek çalışmaları var. Okullarımızda da okul psikolojik danışmanlarımız bu çalışmaları yürütüyorlar. Bu şekilde.
Yani aslında stres hayatımızın bir parçası ve zorluklarla karşılaştığımızda aslında gösterdiğimiz duygusal bir tepki diyebiliriz.
Evet. Aynen öyle.
Hatta yani makul seviyede oldum, yani ona optimum stres dediğimizde, yani onu kullanıyoruz genelde psikoloji danışmanlar ya da literatür öyle söyler. Optimum seviyede bir strese sahip olduğumuzda gelişimimize katkı sağlar bu. Çünkü dediğiniz gibi eksik kalan bir şey tamamlamamızı sağlar.
Doğrudur.
Bir sınav varsa ona çalışmamızı iteler. Çünkü o sınav çünkü kötü sonuç almayayım diye onu biraz dürter.
Hı hı.
Yani aslında o yüzden stresin makul seviyede olması aslında gelişim için de önemli bir şey.
Doğru. Evet.
Az olması veyahut da çok ileri seviyede olmuş olması, az olurken belki onu açmak gerekir. Yani sınav için mesela belli bir enerjinizin oluşabilmesi için stres yaşamanız gerekiyor. Eğer bu çok azsa bu sefer umursamazsınız.
Doğrudur.
O sınavı kale almazsınız ve çalışmazsınız o sınav için.
Doğrudur.
O yüzden aslında az stres de kişinin kötü sonuçlarla karşılaşmasına sebep olur.
Doğrudur.
Ve çok fazla olması da aynı şekilde bunu söyleyebiliriz.
Evet, yani ben makul düzeyde olması gerekiyor.
Tabii.
Zaten stresi ortadan kaldıramayız. Sadece onun yönetilmesiyle ilgili konuşabiliriz.
Hı hı. Yani kontrol edebiliyorsak, eğer gündelik hayatımızı da engellemiyorsa demek ki aslında sorun değil yani. Sorun olarak görmeyebiliriz yani bunu.
Evet, evet, aynen öyle.
Onun farkında olmak belki önemli.
Tabii stresi etkileyen bazı hususlar da var. Yani stres herkeste aynı etkiyi yaratmıyor. Bu kişisel özellikler de olabilir ama çevresel etkenler, sosyokültürel etkenler olabilir ya da stres veren olayın türü, şiddeti olabilir. Bunlar etkileyebilir üzerimizdeki stresin etkisini ancak şunu da biliyoruz. Algılarımız ve düşüncelerimiz de stresin üzerimizdeki etkisini değiştirebiliyor. Çünkü aynı duruma maruz kalan bir kişi çok sakin, sağduyulu, normal tepkiler, normale yakın tepkiler verebiliyorken bazıları çok panik olup kendini işine veremeyecek durumda oluyor. Bu demek ki kişinin olaya nasıl baktığını ya da işte baş etme becerilerinin ne olduğu ya da dayanıklılığıyla alakalı olan durumları kapsıyor. Bu şekilde de bakmamız önemli.
Güzel hocam, yani stresi biraz detaylıca ele almış olduk. Peki yani stresi biraz daha somutlaştırmak adına, yani biz nasıl anlarız stresi, nasıl hissederiz, nasıl belirtileri nelerdir yani?
Yani fiziksel ya da psikolojik olarak belirtiler görülebiliyor. Uyku, yeme problemleri olabilir. Kişi gergin hissetme, bazı ağrılar hissetme. Özellikle yani terleme olabilir yoğun yaşayanlarda ya da işte nefes düzensizliği olabilir. Bu dönemde kişiler daha sık ve düzensiz nefes alışverişinde bulunabilirler. Öfke, kaygı, panik durumu bunlar yaşanabilir, korku yaşanabilir. Hatta bu dönemde bazen kişi kendini güçsüz hissedebilir, çaresiz hissedebilir. Şu şekilde bakmak lazım. Yani bu dönemin geçici olduğunu, yani bu tepkilerin de aslında bu döneme özgü olduğunu, anormal dönemde görülen normal tepkiler olduğunu bilmemiz bu anlamda önemli olacaktır.
Yani aslında gayet doğal değil mi hocam? Çok zorlu bir süreç içerisindeyiz. Bizler de öğrencilerimiz de zor bir dönem yaşıyor ve stres yaşaması bundan dolayı da yani huzursuz olması da aslında normal bir tepki olarak da nitelendirebiliriz yani o zaman.
Evet, yani tehlike karşısında bedenimiz sinyal veriyor. Hazırlığını yap, hazırlığını tetikte ol şeklinde. Yani bu normal aslında.
Peki hocam, yani pandemiye de gelirsek, yani stresi konuştuk. Peki pandemi kaynaklı stres faktörleri nelerdir desem?
İlk önce tehdit algısından başlayalım. Yani kişi bu dönemde acaba hasta olur muyum? En ufak öksürükte bile hastalığın semptomuna yorma. Bu kişide stresi artıran bir husus. Onun dışında belirsizlik de diğer bir stres kaynağımız. Her gün kullandığımız yolda gelip giderken herhangi bir stres yaşamayabiliriz, rahat olabiliriz. Ancak ilk defa deneyimlediğimiz bir yoldan giderken ya da akşam yolu gittiğimizde kontrol ve güven duygusundan dolayı rahatsız olabiliriz. Yani her şey benim kontrolüm altında değil duygusuyla stresimiz artabilir. Bu belirsizliğin vermiş olduğu bir şey aslında. Bugün Sağlık Bakanlığı ya da Bilim Kurulu kalkıp biz bu salgını kontrol altına aldık dediklerinde biz de bir oh çekeceğiz, rahatlama meydana gelecektir.
Bir oh çekeceğiz aslında.
Durum bu şekilde. Tabii rutinlerimizin değişmesi de stres yaratan diğer bir faktör. Yani bize düzenimizi bozuyor. Daha önce bize iyi gelen etkinlikleri yapmıyor olmamız stresimizi artıran diğer bir husus. Yani sosyal ilişkilerimiz değişti. Sosyal izolasyon, bunun verdiği kaygı, Bundan bahsetmek gerekiyor. Çünkü insan sosyal bir varlıktır neticesinde. Sosyal ihtiyaçları vardır. Özellikle toplumumuzun sosyal ilişkileri, sosyal bağları biraz daha kuvvetlidir. Yani sosyal destek mekanizmalarımız daha güçlüdür. Bunların eksikliğinde tabii stres yaşıyoruz. Yani yas sürecini bile şu an doğru bir şekilde yürütemememiz bu noktada bize rahatsızlık veriyor, stresimizi arttırıyor.
Maalesef.
Bu dönemde ek bilgilere, aynı bilgilere çok fazla maruz kalıyoruz. Yani bu da stresimizi artıran bir husus. Hani şöyle bir benzetme yapacak olursak, bir kişiye yiyebileceğinden fazla yiyeceği aynı anda vermeye kalktığımızda o kişi rahatsız olur. Zihin de aslında öyledir. Sürekli aynı konuyu sürekli farklı şekillerde bilgi sunduğumuzda işte salgın görüntüler, hastane görüntüleri, bunlar sürekli gözümüzün önünde olur ve bu baskı altında zihnimiz olayı daha çok travmatize etmeye çalışacaktır ve bu şekilde stres düzeyimiz artacaktır.
Yani oysa ki yani pandemi dönemi tamam var ama bunun yanında biz aslında farklı şekilde de yaşıyoruz.
Evet.
Yani yeni normale de uyum sağlıyoruz bu süreçte.
Evet. Yani ilk dönemi düşündüğümüzde, ilk çıktığı dönem Mart ayında tabii daha az vaka olmasına rağmen kaygı düzeyimiz, stres düzeyimiz çok daha yüksekti, değil mi? Yani şu an biraz daha hani uyum sağladığımız dediğiniz şeye gelmek istiyorum.
Kesinlikle.
Uyum sağladığımızı birazcık gösteriyor.
Çünkü bu konuda hani Sağlık Bakanlığı da daha detaylı bilgiler vermeye başlandı. İşte aşı çalışmalarının ortaya çıkmış olması da bu noktada biraz daha belki rahatlatmış olabilir bizim insanlarımızı.
Aynen, stresimizi biraz daha azaltabiliyor aynen bu durumlar. Bir de okul eğitim sürecine de değinmek gerekiyor. Şu an eğitim devam ediyor ama online olarak. Online sürece geçişte uyum sorunu yaşıyor. Hem öğrenciler, öğretmenler, veliler bunun yarattığı stres olabiliyor. Onun dışında velilerin özellikle öğrencilerin odaklanma problemi ya da işte performans kaygılarıyla ilgili stres yaşayabilirler velilerimiz. Bu noktada da değinmemiz gerekiyor. Biz tercih döneminde de öğrencilerimizle online olarak görüşme fırsatı yakaladık. Görüştük. Genel olarak hani herkes işin doğrusu bu pandemiden dolayı stres yaşıyor ama bazıları bu dönemde çok fazla çalışma durumu bulamadılar. Çok odaklanma problemi ya da performans kayıpları yaşadı ama bazı öğrenciler de bunu fırsat bilip aslında daha iyi puanlar aldılar. Daha iyi bir şekilde değerlendirdiler. Yani bu şekilde baktığımızda aslında algılarımız, olayı nasıl değerlendirdiğimiz, yani sonuçta hayat devam ediyor. Bu şekilde bakmamız gerekiyor.
Yani bireysel farklar da aslında birazcık da etki ediyor yaşadığımız sonuçlarda.
Aynen.
Sınav örneğini gösterirsek yani kimi öğrenci aynı Covid olayını aslında herkes hepimiz bir şekilde bunu üstesinden geldik ama kimisi odaklanıp çalışıp bunu fırsata çevirdi ve çalıştı, iyi puanlar getirdi.
Aynen.
Kimisi de hani kaygıdan işte belirsizlikten dolayı daha çok oraya odaklandıkları için sınav ikinci planda kaldı ve bundan dolayı da maalesef hani kimisi de performanslarında düşüklüğe gitti. Yani bunu söyleyebiliriz. Peki hocam, pek çok sebep olarak ifade etmiş olduk. Diğer bir soruma gelirsek, risk grubu olarak hani kimleri belirtebiliriz bu pandemi için?
Şundan bahsedebiliriz. Ruh sağlığı sorunları olan kişiler ya da travma geçmişi olan kişiler risk grubunda sayılabilir. Kronik rahatsızlığı olanlar, yaşlılar, bu süreçte dışarıda çalışmak zorunda kalan çalışanlar, emniyet görevlileri, sağlık çalışanları, özellikle sağlık çalışanlarına ayrı parantez at.
Özellikle. Buradan tekrardan teşekkür ederiz kendilerine.
Aynen öyle. Bu zorlu süreçte sürekli çalışma durumunda oldular. Yani biz stresi yaşıyoruz elimizde ama onlar her vakada tekrar o stresi yaşamak durumunda kalıyorlar. Bu dönemde ailelerinden de uzak kaldılar. Bu çocuklarına yönelik de çalışmaların ileriki dönemlerde yapılması elzemdir. Onlara yönelik de psikososyal çalışmaların yapılması önemli. Afetlerde çalışana destek grupları var. Muhtemelen bakanlığın bu yönde de çalışması olacaktır. Öyle düşünüyorum.
Yani biz belki psikolojik danışmanlar olarak ya da öğretmenlerimize aslında şu öneride bulunabilir miyiz? Yani risk grupları belli. Bunların çocukları da maalesef ki o risk gruplarından kaynaklı olarak daha çok etkileniyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani özellikle sağlık çalışanlarının sadece örneğini vermek gerekirse, yani bunları tespit edip onların duygu düşüncelerini almak, onlarla konuşmak, yani bu süreci nasıl atlattıklarının onun farkında olmak, yani o yanında olduklarımızı hissettirmek.
Evet. Hı hı.
Çünkü belki anne babasıyla bir araya gelemiyor ama bizler sizin yanınızdayız.
Evet.
Ailen çok kutsal bir görev yapıyor.
Evet.
Sağlığımız için çabalıyorlar. Çok teşekkür ederiz. Yani aslında hem o olumlu tutumu da sağlamak adına aile.
Evet.
Çünkü kırılabilir çocuk orada. Benim anne babam sürekli dışarıda ve ben burada tek başıma kaldım, ilgisiz kaldım.
Evet.
Aslında yaptıkları işin ne kadar kutsal olduğunu tüm insanlık adına çalıştıklarını söylemek, yanlarında bizlerin de olduğunu söylemek belki iyi gelecektir bu çocuklarımıza diye düşünüyorum.
Çok, aynen çok iyi gelecektir. Onun dışında anlamlı ve değerlidir de bu çalışma. Çocuklardan bahsetmişken çocuklarımız da olayı anlamlandırmada zorluk çektikleri için aslında onlara da değinmek gerekiyor. Yani şu şekilde çocukların temel inançları var, sarsılmaz olarak gördükleri bazı inançları var. İşte evdeki anne babam benimle ilgilenir, beni korur diye temel inançları var. Pandemi döneminde evde anne baba kaygılı olduğunu gördüğünde çocuk şu şekilde düşünebilir. Yani bir problem var ki anne babam kaygılanıyor, belki başlarına belki bir şeyler gelecek. Onlara bir şey olursa bana kim bakacak, kim benimle ilgilenecek? Bu çocuklarda yoğun kaygı yaratabiliyor. Ya da işte çocuklar normalde akranlarıyla beraber oyun oynarken hayatı deneyimliyorlar. Bu ihtiyaçları bu dönemde çok fazla karşılanmıyor. Evde aileler çocuklarıyla beraber oyunların oynaması ya da işte hikayelerin okunması bu anlamda önemli olacaktır.
Ergenlere de değinmemiz gerekiyor. Ergenler duygularını uç noktada yaşıyorlar. Bu dönemde genelde akranlarıyla daha çok iletişim kurmak isteyebilirler. Anne babalar bazen işte bu durumu konuşmak için onları karşılarına alır ama çocuklar konuşmak istemediklerinde onları anlamaları lazım. Yani bunun yerine belki akranlarıyla online olarak görüşmeye devam edebilirler. Bu kendilerini daha iyi hissettirecektir.
Yani bu pandemi koşullarını göz önünde bulundurduğumuzda, yani çocuklarımızın ve ergenlerin hem fiziksel hem de ruh sağlığının daha iyi olabilmesi için neler yapabiliriz? Yani biraz daha net ifade kullanmak gerekirse.
Evet. Yani güvenilir kaynaklardan bilgi almamız önemli. Bilgi kirliliği var özellikle sosyal medyada. Yetkili kurumlardan bilgi almamız önemli. Onun dışında çocukları dinlememiz önemli. Yani duygularını anlamlandırmamız gerekiyor. Bu süreçte yaşadıkları duygular neler? Bu döneme özgü olduklarını söylememiz gerekiyor ve bu dönemin de geçici bir durum olduğu bilgisini vermemiz bu anlamda önemli olacaktır. Evde çocuklarla beraber karikatürler takip edilebilir, eğlenceli videolar çocuklarla beraber biz de izleyebiliriz. Daha önce kullandığımız, bize iyi gelen baş etme yöntemlerini tekrar kullanabiliriz. Yani müzik dinlemek de olabilir, kitap okumak bunlar arasında ya da bu aslında bizim için bazı şeyler yapmak için fırsat da görülebilir. Yani şu an online eğitimler var. Öğretmenler açısından bir fırsat aslında kendilerini geliştirmek açısından ya da hobi edinilebilir. Bunlar da yapılırsa kişi kendini daha rahat hissedecektir. Bu şekilde.
Yani aslında hem çocuklara ve kendi çocuklarımıza önerdiğimiz bu önerileri kendimiz için de uygulayabiliriz. Yani biz ne durumdayız?
Aynen.
Biz acaba kendi çocuklarımızın iyiliği düşündüğümüz kadar kendi iyiliğimizi düşünüyor muyuz? Çünkü aslında onlar en çok bizi görüyorlar. Bir aradayız. Biz ne kadar sağlıklı hareket edip sağlıklı şekilde davranırsak onlar aslında onları öğrenmiş olurlar. Kendimizi de aslında bu noktada unutmamakta fayda var. Onu söyleyebiliriz son olarak.
Evet. Evet, dediğiniz doğru.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Yani bu söyleşiden keyif aldım ben. Güzel paylaşımlarınız oldu. Benim için anlamlı oldu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şunu biliyoruz ki yani salgın şu an bu döneme ait olan bir sorun değil. Tarih boyunca salgınlarla aslında insanoğlu karşı karşıya geldi. Bunlardan birkaç tanesinden ben bilgi vermek istiyorum. İlki 1350'lerde Orta Çağ'da Avrupa'da ortaya çıkmış kara ölüm olarak bilinen veba. Yaklaşık 25 ile 50 milyon insanın ölümüne sebep olduğu söyleniyor. Ayrıca Birinci Dünya Savaşı'nda İspanyol gribi var ki bu çok daha fazla ölümlere sebep olmuş. 150 ile 140 milyon insanın ölümüne sebep olduğu söyleniyor. Ve sadece risk grubunda olduğunu şu an düşündüğümüz işte yaşlı, kronik hastalığı olanlar için değil, gençler için de çok ciddi risk grubu olarak olduğunu görüyoruz. Yani literatür bize bunu söylüyor.
Bunların yanında aslında yakın zamana geldiğimizde bu Ebola, SARS, MERS, influenza gibi aslında salgınlar da ortaya çıkmış oldu. Ama bunların da üstesinden insanoğlu bir şekilde üstesinden geldi ve kontrol altına alabildik bir noktada. Aynı şekilde bizim şu an karşılaştığımız Covid-19'da da eminim ki yakın zamanda baş edeceğimizi, üstesinden geleceğimize inanıyorum. Aşılar bulundu, bunun için çalışmalar yapılıyor. Gerekli tedbirler de alındıktan sonra yakın zamanda artık online değil, sadece online değil. Çünkü online artık bizim hayatımızın bir parçası olacak, o devam edecek, bu önemlidir. Ama artık yüz yüze bir araya geleceğiz. Çocuklarımız okullarına başlayacak, arkadaşlarıyla doya doya oynayacak. Bizler de kendi büyüklerimizin yanına gidip ellerinden öpüp güzel sohbetlerine doymayı arzu ediyoruz ve yakın zamanda bunu da elde edeceğimize inanıyorum. Böylelikle söyleşimizin sonuna geldik. Başka bir rehberlik saatinde farklı bir konukta, farklı bir konuda buluşmak dileğiyle.